<laughs> Allah Allah ya, çattık ya, bir manyak bir oyun buldum burada. Bizim eski yıllardır oynadığımız yılan oyunu ne var yani? Cart diye yaparım ben bunu yani. Şurada bir tane fare iskeme şey yapamayacak mıyım ben ya? Allah Allah, bak hareketleri görüyor musun? Bak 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 bak, mouse kontrolüne bak bak. Bak şimdi bak dört bin puan yapacağım Pampa. dört bin puan bak, daha önce kimse bunu yapamadı bak. Dünyada ilk ben ben yapıyorum. Bak bak hareketleri görüyor musun reis? Bak. <laughs> Tamam bir dakika dur, bak bak en yüksek puan bak dört bin diyor, bak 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 burada bak dört bin puan diyor, tamam. Başlıyoruz yine, bir dakika. <laughs> Bir dakika dur şimdi. Şimdi bak burada kenarlara çarpmamak lazım. Bak bak ben biliyorum bak fren freni görüyorsun bak. Hareketlere bak bak ya yavrum beni ya yavrum. Neden böyle oldu? Orada lag oldu. Neden öyle değdin? Tabii çarptın ayağını orada. Modeme çarptın. Modem düştü. İnternet gitti. Evet bir saliseliğine internet gitti yine geldi. Benim internetim öyle. Olamaz mı yani? Olamaz mı yani? Senin yüzünden bak milyonlara rezil oldum burada. Bak milyonlar izliyor. Ah, neyse üç yüz elli puan başla dört bin yapacağım. Evet çok güzel. Ya bir şey yok ki yani bunda. Yani ne var ki bunda yani? Çok basit bir şey yani bu dört, dört, dört bin puanı gelmek ne ki yani? Hareketler bizde bu yani böyle çok basit yani ben bunu bilmiyorum. Ha siktir lan burada.